Değerli arkadaşlar, yeni konumuz Anadolu Selçuklu Devleti olacaktır. Anadolu Selçuklu Devleti'nin bir diğer ismi Türkiye Selçuklu Devleti olarak da alabiliriz. Türkiye Selçuklu Devleti arkadaşlar, Kutalmış oğlu Süleyman Şah tarafından İznik'te kurulmuştur. İznik merkez olarak kurulmuş bir Anadolu Selçuklu Devleti'dir. Değerli arkadaşlar, Süleyman Şah'ın temel politikası tıpkı Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinde olduğu gibi Anadolu'nun Türkleşmesini hızlandırmaktı. Ve Süleyman Şah'ın temel politikası da bu olmuştur. Türkiye'yi yani Anadolu'yu Türkleştirme sürecini hızlandırmak. Süleyman Şah'ın ölümünden sonra devletin başına arkadaşlar 1. Kılıç Arslan geçmiştir. 1. Kılıç Arslan arkadaşlar özellikle Süleyman Şah'ın mezarı günümüzün arkadaşlar Suriye topraklarında bulunmaktaydı. Ve yapılan Suriye savaşlarında arkadaşlar siyasi olaylardan nedenlerden dolayı mezar Emme köyüne, Suriye'nin Türkiye sınırına yakın bir köyüne taşınmıştır. Yani sorularda eğer şöyle bir soru gelirse Süleyman Şah'ın mezarı nerededir? Cebber Kalesi. Çünkü Suriye toprakları içerisinde Türkiye'ye ait olan bir toprak parçasıdır. Yani bir Türk toprağıdır arkadaşlar. Biz bunu da unutmuyoruz. Süleyman Şah'ın ölümünden sonra devletin başına kim geçecek? Birinci Kılıç Arslan. Birinci Kılıç Arslan'ın temel politikası arkadaşlar, bir, Haçlıların baskısından dolayı merkezini almış, İznik'ten Konya'ya taşımıştır. Değerli arkadaşlarım, bu dönemde Konya hem 1. Kılıç Arslan yani hem Anadolu Selçuklu Devleti'ne hem de Karamanoğullarına başkentlik yapmış bir yerdir. Asıl amacı neydi peki 1. Kılıç Arslan'ın? Bakalım. Haçlar ile Anadolu Türk Birliği'ni sağlamaktı. Yani iki temel politikası var. Bir, Haçlılar, ikincisi ise Anadolu'nun Türkleşmesini ne yapmak? Türk siyasi birliğini sağlamaktır. Konya dediğimiz gibi Karaman oğullarına da başkentlik yapmış bir yerdir arkadaşlar. Birinci Kılıç Arslan'ın temel politikası buydu. Peki bir diğer hükümdara bakalım. Anadolu Selçuklu Devleti'nin bir diğer hükümdarı ise 1. Mesut. 1. Mesut'un da aynı şekilde Haçlılara karşı başarı sağlamış bir hükümdardır. Sivas ve Malatya'yı değerli arkadaşlar geçen haftaya biraz gidelim. Danişment Destimaç demiş ki Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri. Danişmentler arkadaşlar Anadolu'da ilk kez kendi adına para bastıran bir beylikti.
Peki kendi adına para bastıran kişi kimdi arkadaşlar? Danişment Bey'di. Yani Danişment Ahmet Bey'di. Değerli arkadaşlar, baktığımız zaman Birinci Mesut ne yapmış? Hani biz demiştik ya diğer konularda etkileşim, iletişim sadece konuşmayla olmaz. Bu siyasi de olabilir, yani savaşlarda olabilir. Etkilenme ve etkilemek. Bir de arkadaşlar ticarette de olabilir. Peki birinci Mesut baktığımız zaman Sivas ve Malatya'yı ne yapmış? Danişmentlerden almış. Bakın, eğer büyük bir devlet bir beyliği alıyorsa ya da bir beylikten bir parça toprak alıyorsa orada ne sağlamış olur? Anadolu'nun siyasi yani Türk birliği sağlanmış olur. Bunun yorumunu yapabiliriz. Bir diğer neden ise Danişmentler ilk kez parayı bastırıp yani kendi adına bastıran bir beylik olduğu için 1. Mesut da Danişmentlerden iki toprak parçası almıştır. Sivas ve Malatya. Peki 1. Mesut etkilenmez mi? Etkilenir. Bu ne yapmış? Biraz daha para kısmını geliştirerek kendi adına ilk madeni yani bakır sikke parayı bastıran Anadolu hükümdarıdır. Yani Anadolu hükümdarlarından hangisi ilk kez kendi adına para bastırmıştır? 1. Mesut. Sorunun altını çiziyorum değerli arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarları diyorsa ama Anadolu'da bir beylik diyorsa Danişment Bey yani Danişmentler olacaktır. Ona dikkat etmemiz lazım. Değerli arkadaşlar, Anadolu için Batı kaynakları ilk kez Türkiye ismini kullanmıştır. Biz bunu da bu dönemde alalım. Bu dönemde ilk imar faaliyetleri de ne olmuştur? Başlamıştır. Ne zaman? 1. Mesut diyoruz. İkinci Kılıç Arslan dönemine baktığımız zaman aslında 2. Kılıç Arslan biraz daha devleti zenginleştirme yolunda adımlar atmıştır. Bir devletin zenginleştiğinin göstergesi neydi arkadaşlar? Paraya bakmamız lazım. Niye? Osmanlı Devleti'nde biz bunu göreceğiz değerli arkadaşlar. Bakın ilk para Osman Bey döneminde basılmıştı. Doğru mudur? Bakır. Türüne bakmamız lazım. Bakır. İlk gümüş para Orhan Bey demiştik. Orhan Bey çünkü devleti devlet yapan adamdı. Ve ilk altın para ise ne zaman basılmıştı? Fatih Sultan Mehmet. Bu da devletin imparator olduğunun göstergesiydi. Değerli arkadaşlar, sadece bir örnek buraya da bakalım. İlk para ne zaman basılmıştı? Danişmentler, bir beylik. İlk madeni türü yani bakır olan ilk para 1. Mesut demiştik. Anadolu Selçuklu Devleti'nde. Kılıç Arslan döneminde ise ne diyeceğiz? İlk gümüş ve altın para basılmıştır. Değerli arkadaşlar, o zaman biz Birinci Kılıç Arslan ile Birinci Mesut'a ne diyeceğiz? Devletin kuruluş dönemi. Biz ikinci Kılıç Arslan ve sonrasında arkadaşlar ne diyeceğiz? Yükselme dönemi diyeceğiz. Yani burada paraya da baktığımız zaman bir örnek verebiliriz. Bu dönemde ilk gümüş ve altın para basılmıştır dedik. Alayhan adında ilk kez kervansaraylar Anadolu'da kurulmaya başlamıştır. Buna da biz ne diyeceğiz? İlk kervansaraylar, yani Anadolu'da ANADOLU SELÇUKLU DEVLETİ'ne ait ilk kervansaraylar Alayhan adında nerede kurulmuştur? Anadolu'da ne zaman? İkinci Kılıç Arslan döneminde kurulmuştur, yapılmıştır. Dönemin en önemli siyasi gelişmesi ise arkadaşlar Miryokefalon Savaşı'dır. 1176 yılında yapılmış, Bizans'ta yapılmış bir savaştır ve Bizans burada yenilgiye uğratılmıştır. Değerli arkadaşlar, biz ne demiştik? Hatırlayın. Bu savaşa bakmamız lazım. Malazgirt Savaşı, hatta biraz daha eskiye gidelim. 1048 Pasinler Savaşı'nda biz ne demiştik arkadaşlar? Kapı, yani Anadolu'nun kapıları aralandığı savaş hangisiydi? 1048 Pasinler Savaşı'ydı. Anadolu'nun kapıları açıldığı savaş hangisiydi? 1071 Malazgirt Savaşı demiştik. Yani arkadaşlar yurt açan savaşı olarak bilinen savaş Malazgirt Savaşı'ydı. Peki değerli arkadaşlar, yurt tutan savaşı olarak bilinen savaş hangisidir? Miryokefalon Savaşı'dır. Yine söylüyorum, yurt tutan savaşı Miryokefalon Savaşı olacaktır. Aynı şekilde sorularda Anadolu'nun senedi, Anadolu'nun tapusu olarak da gelebilir. Bu savaşa biz ne diyoruz? Miryokefalon Savaşı. Olur da şöyle bir soru gelirse, yurt kurtaran savaşı hangi savaş? O da Atatürk döneminde Büyük Taarruz diyoruz. Biz bunları dördünü ard arda unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Peki Miryokefalon Savaşı sonucunda neler yaşandı? Anadolu'nun Türk yurdu olduğu arkadaşlar kesinleşti. Hep diyorduk değil mi tarihte kesinlik yoktur diye. İşte bir olayın sonunda kesinleşen bir maddemiz ne diyeceğiz? Anadolu'nun Türk yurdu olması kesinleşti. Anadolu'nun Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı kesinleşti. Bizans'ın gücü tamamen anlaşıldı. Bizans neye geçti arkadaşlar? Savunmaya geçmiştir. Hangi savaştan sonra? Miryokefalon Savaşı'ndan sonra. Zaten yurt tutan savaşı olarak da söylemiştik. Değerli arkadaşlar, devletin yükselme dönemini yaşatan 2. Kılıç Arslan devleti 11 oğlu arasında paylaşmıştır. Bu da devletin yani ikinci Kılıç Arslan'ın döneminin son bulmasına neden olmuştur. İkinci Kılıç Arslan dönemi arkadaşlar ülke hanedanın ortak malıdır anlayışıyla devleti oğullar arasında paylaşmıştır. Değerli arkadaşlar, birinci Gıyasettin Keyhüsrev'e bakalım.
İşte deniz donanması, yani denizle ilgili çalışmalar, faaliyetler ne zaman başlayacak? Birinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde başlayacaktır. Değerli arkadaşlarımız, Keyhüsrev, Keykavus böyle soy isimlerine baktığımız zaman bu da Farsçanın bir edebi dili olduğu, yani Anadolu Selçuklu Devleti'nde Farsçanın da ne kadar etkili olduğunun göstergesi. Soy isimler oradan gelmiştir arkadaşlar. Trabzon Rum İmparatorluğunu yenerek Samsun ve çevresi ne olmuştur? Alınmıştır. Trabzon Rum İmparatoru değerli arkadaşlar, Samsun ve çevresi alınmıştır. Antalya alınmıştır. Bakın arkadaşlar, hem Karadeniz'de, Karadeniz'in güvenliği ne zaman sağlandı? Samsun'un alınmasıyla ne oldu? Karadeniz'in güvenliği sağlandı. Güvenliği sağlandı. Akdeniz'de neresi alınmış? Antalya alınmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait ilk medrese değerli arkadaşlar, Koca Hasan Medresesi olacaktır. Yani Koca Hasan Medresesi ne zaman yapılmıştır? Birinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde yapılmıştır. Anadolu'da ilk hastane ne zaman yapılmış? Gevher Nesibe Darüşşifası yine hangi dönemde yapılmıştır? Birinci Gıyasettin döneminde yapılmıştır. Değerli arkadaşlar, bir diğer hükümdarımız ise İzzettin Keykavus dönemi olacaktır. İzzettin Keykavus dönemi ise Kıbrıs Krallığı ile ne yapmıştır arkadaşlar? Ticari antlaşmalar yapmıştır. Karadeniz'in ticari güvenliğini sağlamak amacıyla neresi alınmıştır? Sinop alınmıştır. Değerli arkadaşlar, bu dönemin tersanelerden biri de, en önemli tersanelerden biri de Sinop olacaktır. Biz bunu da unutmuyoruz. Hangi dönemde alınmıştır? İzzettin Keykavus döneminde alınmıştır. Yani bir nevi İzzettin Keykavus dönemi 1. Gıyasettin'in devamı sayılır. Değerli arkadaşlarım, donanma ve ticarete önem verilmiştir. Donanma ve ticaret. Zaten arkadaşlar Sinop'un alınması demek donanmanın ne kadar önemli olduğunun kanıtıdır. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk tersanesi kurulmuştur. Nerede kurulmuştur? Sinop'ta kurulmuştur. Değerli arkadaşlarım, biz bunu da unutmuyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk tersanesi nerede kurulmuş? Sinop'ta. Ne zaman? İzzettin Keykavus döneminde kurulmuştur. Bir diğer hükümdarımız ise 1. Alaaddin Keykubat dönemi olacaktır. Değerli arkadaşlar, 1. Alaaddin Keykubat Anadolu Selçuklu Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan kişidir. Hemen bakalım. Zaten ilk maddemizde var. Devletin merkezi Konya ne olarak seçilmiştir? Kültür sanat merkezi olarak seçilmiştir. Hangi dönemde? Anadolu Selçuklu Devleti döneminde ve özellikle bunu yaşatan, bunu yaptıran kim? 1. Alaaddin Keykubat olacaktır. Biz yukarıda ne demiştik?
Anadolu'da kurulan ilk tersane Sinop demiştik. Sonraki tersanelere bakalım. 1. Alaaddin Keykubat döneminde ise nereler alınmış? Alanya tersane olarak seçilmiş. Sudak ticaret merkezi alınarak ticaret ve denizcilikte önemli adımlar atılmıştır. O zaman Anadolu Selçuklu döneminde yapılan tersanelere baktığımız zaman hangileri olacak? İlk tersane Sinop. İkincisi yani yapılan, bir de üçüncüsü, ikincisi Alanya, üçüncüsü Sudak Limanı olacaktır. Bir diğeri ise Antalya olacaktır. Ticaretten gelişimi için Anadolu'da han ve kervansaraylar yapılmıştır. Değerli arkadaşlar, han ve kervansaraylar ne demiştik? Dinlenme tesisi olarak da kullanmışlardır. Ne zaman? O dönemde. Niçin yapılmış? Tüccarların dinlenmesi için, ticaretin daha iyi işlenilmesi için kervansaraylar, hanlar yapılmıştır. Bir diğer ise yabancılara 1. Alaaddin Keykubat döneminde yabancılara ticari ayrıcalıklar verilerek ilk kez ne uygulanmış? Devlet sigortası uygulanmıştır. Devlet sigortası ne demek? Değerli arkadaşlar, yabancılara ticari ayrıcalıklar verilmiştir. Hangi dönem? 1. Alaaddin Keykubat dönemi diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir önceki videolarda Harzemşahlar'da biz anlatmıştık. 1230 yılında Yassıçemen Savaşı ile Harzemşahlara son verilmiştir. Ne zaman? 1. Alaaddin Keykubat. Değerli arkadaşlar, ne demiştik? Şöyle bir haritamız olsun, küçük bir haritamız. Hemen tekrardan anlatalım. Bir önceki videolarımızda vardı. Burayı Anadolu Selçuklu Devleti olarak alalım. Devletin başında kim var? 1. Alaaddin Keykubat. Değerli arkadaşlar, Karadeniz burası olsun. Hemen yukarısında sadece harita olarak çiziyorum. Ne olsun? Harzemşahlar, hemen kuzeyinde ise Moğollar olacaktır. Değerli arkadaşlarım, Anadolu Selçuklu Devleti ne yapmıştı? Hemen buradan yola çıkarak Harzemşahlara 1230 yılında Yassıçemen Savaşı ile son vermişti. Peki Harzemşahlara biz son verdik. Güzel de şuraya baktığımız zaman biz kimlerle sınır olduk? Moğollarla. Ne yaptık? Yani Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında tampon bölge olan Harzemşahları biz ortadan kaldırdık. Ve büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kaldık. Kim olacaktır? Moğollar. O dönemin Moğol devletinin başında kim vardı? İlhanlı Devleti değerli arkadaşlar. O da kim olacaktır? Zaten Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasına neden olan bir Moğol devleti olacaktır. Devam edelim.
Yassı Çemen Savaşı ile Harzemşahlara son verdik. Harzemşahların başında Celaleddin Harzemşah vardı değerli arkadaşlar, unutmuyoruz. Anadolu Selçuklu'nun tersane inşa ettiği yerler. Az önce bahsetmiştim. Sinop, Alanya, Antalya, Sudak. Böyle bir soru geldi arkadaşlar. Özellikle kitaplarda çok bulunmakta. Nereden bakarsan her kaynakta böyle bir soru var. Anadolu Selçuklu Devleti'nde inşa edilen tersaneler hangileri olacaktı? 1, 2, 3, 4, 5. şıkkı da arkadaşlar onlar size verecektir. Bir diğer hükümdarımız ve en son hükümdarımız kim olacaktır? Özellikle Anadolu Selçuklu Devletleri'nde 2. Gıyasettin Keyhüsrev dönemi olacaktır. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemine baktığımız zaman artık biz hani ayırmıştık. Devletin kuruluş dönemi işte. Hani 1. Kılıç Arslan ve 1. Mesut döneminde değerli arkadaşlar Gıyasettin Keyhüsrev ise devletin yıkılış sürecidir. Yani yıkılış ne zaman başlamış? Gıyasettin, 2. Gıyasettin ile başlamıştır. 2. Gıyasettin döneminde Baba İshak Babiller isyanı 1240 yılında bir isyan çıkmıştır. Bu isyanın çıkmasının nedeni şu arkadaşlar. Biz hani Moğolları ne yaptık? Harzemşahları yok ettik ya. Artık burada Anadolu'da değerli arkadaşlar otlak yerleri bulamayan çiftçiler ne yapmaya başladı? Moğollar bunlara saldırmaya başladı. Moğollar bunlara saldırınca bunlar da ekonomik olarak ne oldu değerli arkadaşlar? Tabi bu isyanın çıkmasının nedeni zaten ekonomiktir. Bunlar da Moğol baskısını görünce bir Türkmen beyi olan Baba İshak tarafından bu isyan Adıyaman'da çıkmıştır arkadaşlar. Biz bunu da unutmuyoruz. Şuraya gelelim. İkinci Gıyasettin döneminde özellikle en büyük olay ise bir iç isyan yaşandı. Bir devlette bir iç isyan varsa o devlet neye geçecektir? Yıkılış sürecine. Bu iç isyandan kaynaklı hangi savaş olacaktır? 1243 Kösedağ Savaşı olacaktır. Değerli arkadaşlar, Kösedağ Savaşı'nın nedeni ne olacaktır? Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğol yani İlhanlar arasında yapılmış bir savaştır. Bu da Anadolu'nun yıkılış sürecine geçtiği savaş Kösedağ Savaşı olacaktır. İlhanlılar yani Moğollar ilk önce Baba İshak isyanının oluşmasına, yapılmasına neden oldu. İsyandan hemen sonra ise Anadolu Selçuklu Devleti'ne saldırmışlardır. Peki bu savaşın sonucuna baktığımız zaman savaş ne oldu? Anadolu Selçuklu Devleti ağır bir yenilgiye mağlup kaldı. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılış süreci başladı. Hatta ikinci Türk beylikleri ortaya çıkacak değerli arkadaşlar. İkinci Türk beylikleri. Özellikle şu maddeye bakalım. Anadolu'da siyasi birlik bozulmuştur. Ne demiştik?
Eğer bir devlette bir beylik ya da bir beyliğin bir parçası, toprak parçası alındığı zaman orada ne olur? Siyasi birlik sağlanmış olur. Biz buraya baktığımız zaman demek ki burada ne oldu? Beylikler tekrardan kopmaya başladı. Beylikler kopmaya başlayınca siyasi birlik bu sefer ne olur? Bozulmaya başlar. Peki siyasi birliğin bozulmasıyla birlikte devlet ne olur? Merkezi otoritesi bozulmaya başlar. Yani bir neden kendinden hemen sonraki bir sonucu, başka bir nedeni doğurmuştur. Anadolu'da merkezi otorite bozulmuştur. Neden? Çünkü siyasi birlik bozuldu değerli arkadaşlar. Ekonomi yapı bozulmuştur. Millet artık sıkıntılar yaşamaya başlamıştır. Hangi savaşta? 1243 Köse Dağ Savaşı'yla. Değerli arkadaşlar, İkinci Gıyasettin'in oğulları arasında 1249 ile 1254 ortak saltanat yönetimiyle devletin başına kim geçmiştir? İkinci Gıyasettin'in çocukları. Bunlar demiş ki biz tahtı yani yönetimi üç elden yöneteceğiz. Peki baktığımız zaman bunlar kimler? İkinci İzzettin Keykavus, dördüncü Rükneddin, bir de ikinci Alaaddin Keykubat olacaktır. Yani bir nevi bir koalisyon yönetimi diyebiliriz değerli arkadaşlar. Birlikte devleti yönetmeye başlamışlar. Bu da zamanla ne olacak? Kendi yani kardeşler arasında taht kavgalarına neden olacaktır. Taht kavgalarına zaten neden olmuş. Bu nedenle birlikte devlet resmen yıkılmıştır. Peki hangi hükümdardan sonra tamamen yıkılmıştır? Taht mücadeleleri ile 1308'de 2. Mesut'un ölümünden sonra arkadaşlar devlet tamamen yıkılışa geçmiştir. Yani tamamen yıkılmıştır.